Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın ben uzun zamandan beri kasa videosu açmıyorum, fark etmişsinizdir. Zaten girip videolara baktığınız zaman, son videolarıma bakarsanız çok rahat anlayabilirsiniz. Kasa, kutu açılımları çok fazla yapmıyorum çünkü ilgimi çeken hiçbir cacık gelmiyor. Ama pubg Mobile bu sefer öyle efsane güzel bir şey yapmış ki, ki bunu aslında pubg Mobile yapmıyor arkadaşlar. Bunu tasarım ekibi yapıyor arkadaşlar. Yani sizin bizim gibi arkadaşlar bir tasarlıyor. Çok efsane güzel şeyler çıkartıyor. Sağ olsun pubg Mobile'de onları kırmayıp bir yarışma düzenliyor. Birinci yapıyor ve o birinci olan kıyafet tekrardan oyuna geliyor ve almaya çalışıyoruz. Ama bu biraz copy paste olmuş. Yani bir nevi kopyalamışlar gibi. Yani mumya setinin bir nevi üst segmenti artık, anladın mı? Değiştirmiş. Abi şu anda beyaz. Abi yaşlanıyoruz. Son kasa açılım videolarım galiba. Bilemiyorum artık. Bu arada arkadaşlar videomuza bir like atarsanız beni çok fazla mutlu edersiniz. Çünkü bu aralar like'a ihtiyacım var. Ayrıca Casa kanalına tekrardan videolar çekmeye başlayacağım. Düzenli yayınlar gelecek. Hep bunu söylüyoruz söylüyoruz, olmuyor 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 ama artık olacak. Olmalı. Yapmalıyız. Kendimize gelmeliyiz. Tamam mı? Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu kasaya tıkladığınız zaman burada ruh yiyen sandığı diyor. Yani kıyafetin adı da arkadaşlar ruh yiyen seti. Diğeri yeraltı canavarı seti. Yok, yeraltı gezgin setiydi. Bu direkt mumya seti. Bu da arkadaşlar ruh yiyen seti olarak gelmiş bulunmakta. Şöyle bir izleyelim. Bir görelim. Yani ne oluyor lan? İçinden bir ruh çıktı. Ya da yedikleri ruhlar gibisinden. Bilemiyorum. Yani böyle ışıl ışıl parlayan elmas gibi ama kristal bence. Kristal tarzında güzel bir kıyafetimiz arkadaşlar. Ee, bu gelirse üçünü mü seçiyoruz acaba ya da seçim paketi geliyormuş. Eğer bu çıkarsa bize üçünden birini seçiyoruz. Bu arada şöyle bir hemen size denk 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 reklamlar arkadaşlar. Vatangame nokta com üzerinden arkadaşlar alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ben de buradan alışveriş yapıyorum. Buraya zaten pubg yazdığınız zaman hemen şuradan pubg Mobile tıklayın. pubg Mobile U C'ye tıkladığınız zaman arkadaşlar burada bir sürü paketler var arkadaşlar ve gerçekten çok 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 indirimli. Diğer sitelerle de isterseniz sizler kıyaslayıp görebilirsiniz. Vatan Game'e de çok teşekkür ederiz. Hem sizlere bu kadar indirim sağladığı için hem de her zaman ligimize ve birçok yere destek olduğu için hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyor. Siz de onları yalnız bırakmayın. Eğer beş bin T L'lik de U C yükleseniz buradan alın. beş T L'lik de U C yüklerseniz buradan alın arkadaşlar diyorum. Ve de şimdi bunu almak için ben genelde böyle şeyleri tek atarım birader. Ya birader ben böyle şeyleri genelde tek atarım. Şöyle tıkladık. Yani tek atarsam şaşırmayacağım bu arada. Derken bir tane güzel tuhaf tavşan seti çıktı. Sonrasında garanti ödülden bize timsah derebeyi şapkası. Timsah derebeyi şapkası nedir Mehmet? Bana açıklasana. Böyle yapıyor.
Bilmiyorum.
Timsah derebeyi seti ne demek?
Saçmalık abi.
Timsah ne? Derebeyi ne?
Saçmalık abi.
Derebeyi ne demek?
Abi Moğollardan kalma büyük ihtimalle.
Tarih bilgisi süper.
Bence tarih bilgin süper kardeşim. Tekrardan bir onlu basıyorum, yapıştırıyorum. Şimdi ya isim daha güzel isimler verebilirler bence. Çok saçma olmayabilir. Kurt kafası ver anasını. Hadi bakalım. Biz bunları genelde abi seri çıkartıyorduk ama bu ne lan? Kıyamet muhafızı başlığıymış. Bu kıyamet muhafızı başlığına benzer bir hali var mı? He?
Iron Man'in
Iron Man iki arkadaşlar. Şöyle bir <laughs> kıyafeti baş... Birader bu benziyor birader ya. Bu benziyor birader. Sıkıntı yok. Tamam, tekrardan basıyoruz abi. Hızlı bir şekilde bunu çıkarmamız lazım ama neden çıkmadığını ben biliyorum. Ya Fearless'ınız eksik. Eskiler oldlar bilir. Oldlar çok çok iyi bilir. Ya da arkadaşlar bu videoya like... Bu ne lan? Bu da kıyamet muhafızı setiymiş birader. Kıy- kıyamette böyle şeyler olacağını ben hiç düşünmüyorum da yine de siz bilirsiniz. Sıkıntı yok. Tuhaf tavşan başlığı. Evet, Mehmet Ali bu sana yakışırdı.
Baya baya tuhaf abi bu arada.
olabilir bence.
Bence. Şimdi geç diyeceğim bu videoya. Like atan kardeşlerim sizler için basıyorum. Like'ını at şimdi, bekliyorum. Ben hiç sıkıntı yok. Hatta sizler için iki kere basayım. Şu birinci basışım arkadaşlar ama like atanların şansına cacık olduk. Tekrardan basıyorum.
Abi like atmamışlar.
Birader atanlar sıkıntılı tipler. Ben bekliyorum abi. Gidin duş alın, videoyu durdurun, tekrar gelin. Like atanlar için bir kez daha basıyorum. Evet, bir D P aldık. Bu geliyor. Tekrar bir daha gidin gelin duş alın. Bak, bir şeyler olacak gibi olduracağız abi bunu. Abi like atmıyorlar birader, çık buradan. Tamam, şimdi burada şurada bir sandığımız var. Bu cacık arkadaşlar. Buradan ne cacık çıkarsa çıksın bizi alakadar etmiyor. Kanalımıza abone olanlar için diyecektim ki helal olsun. Tekrardan basıyorum abone olanlar için. Abone olanlar adamsınız. Şu an olanlar seviliyorsunuz. Hadi bakalım, abone olanlar için üç kez bastık. Bir cacık çıkmadı ya. Abi birader bu zor çıkıyor lan herhalde. Şöyle bir üstüne bir tıklasak, böyle giydir çıkar giydir çıkar yapsak. Tekrardan bastık. Yine yok. Aa, bunun taktikleri var ha. Hiçbir zaman çözemedik ama bence şöyle bir şuna tıklıyorlar. Bunu satın alır gibi yapıyorlar. Sonra paramız yok o kadar birader. Geri çık. Ta iptal ettik ödemeyi biliyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Tekrar buna tıklıyoruz. Sonra yapıştırıyoruz. E millet kurgu yapıp çıkartıyor ne güzel. Anladın mı? Abi bir şey değil mi bu? Bu bayağı bir zorlayacak bizi. Ben şu an abi biz bunu onlu onlu basıyoruz birader. Bu işte bir sıkıntı var bak. Şurada tekli basalım. Tekli abi. Tekli abi. Tekliden bir çıkmayacağına adım kadar eminim ama ya çıkarsa şuradan on tane ne? Burada bile şanssızsın birader. Burada bile ş- Abi bak. Çık lan. Hop. Abi geç yapmadan basacağım ya. Büyük ihtimalle bizde para çok olduğunun farkında. Ya böyle tık tıklıyor bizi bence. Böyle yavaş yavaş açalım. Anladın mı? Yedire yedire, sindire sindire böyle dönsün dolaşsın falan. Bak mesela Groz'u aldık ama ben ne var abi? Şimdi bana ne olan bir şeyi niye tekrar getiriyorsun ki? Şimdi tekrardan bastık. Bir cacı çıkmadı. Tekrar bastık ha.
Bence bunda geliyor abi.
Bunda geliyor mu diyorsun Mehmet?
Geliyor abi. Yeter.
Mehmet Ali dedi ki bunda geliyor yeter dedi. Mehmet galiba başı geldi birader.
Bir kere basayım mı abi? Çok hissettim.
Neyi hissettin?
Geleceğine.
Tamam, tamam dur şunu geçeyim. Tamam gel, gel bas abi. Niye hissettiğini söyle bana.
Abi bir içime doğdu biraz.
Birader içine doğan şeyler genelde eş, ağzına lafı tıkma diye sustum da birader.
Bir önceki turda abi.
Mehmet Ali bas bakayım birader. Sende de bir şeyler var. Cevher var sende. Orta parmakla basma birader, yapma.
Geliyor.
Tamam. Geliyor dedi abi.
Hazır mıyız?
Gelecek.
Hazır mıyız?
Yapacağız. Hmm.
Yapma.
Yani cacık olduk birader.
Bir düşen.
Ay anasını satayım ya. Bir an çıktı sandım. Sen. Abi Fearless açacağım. Bak Fearless'la ben çok kasa açılımı yaptım. Hep de çıkarttım. Ben bu müzikle çok vurgunlar yaptım ya. Ciddiyim bak. Bu müziğin böyle girişine doğru böyle biraz birkaç basıyorum. Tam böyle nakarat girdiği anda yapıştırıyorum. Bakalım. Basalım. Fearless her zaman. Bu telif atamıyoruz ya. Benimle ünlü oldu bu müzik. Benden önce bilen yoktu. Tekrardan bastık. Sizce çıkacak mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sizce Fearless'la çıkartabilecek miyiz? Bak yavaş yavaş geliyor müzik alttan alttan. Geliyor. Bak geliyor. Müziğin sesi sona kökledim. Kulaklıklarınıza sahip çıkın. Şimdi bak. Bu makara bak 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 bir şey aldık ama bu değil. Bu değil birader. Bu değil. Fearless yaparsın. Bu da değil birader. Ruh giyen ne alaka? Ben bunu istemiyorum birader. Bana seti ver. Lan set. Oğlum. Lan.
Müzik bitiyor. Tamam, o kadar baktık biz affedecek. Fearless'la alakası yok anasını satayım. Müzik bitti gitti. Alakası yok bence. Yok, alakalı bence. Çıktı.
Çıktı abi sonra.
Birader çıkarttık sonuçta. Bu müzik bize bir, bir daha basacağım. Bir daha çıkartacak. Yok, çıkartmadı. Fearless'ı açayım bak çıkacak bak. Bak. Nakaratın gelmesi lazım. Dur geri alayım. Dur. Bak. Bak geliyor. İyice bir tane daha çıkartacağım. Bak geldi. Tamam birader abartmayalım ya. Tamam gelmeyebilir yani. Olabilir böyle şeyler. Sıkıntı yok. Şimdi bu seti deneyelim. En güzelini aldık bu arada. Hem kadın için hem erkek için. Şimdi buna bir kombin yapacağım. Buz diyarıyla bu arada baya bir keyifli oldu ha. Çantayı değiştireceğim abi. Birader hepsi çok kötü ya. Bu çok parlıyor. Video çekemiyorum. Bak bu güzel aslında da bununla video çekilmiyor. Birader çanta bitti ya. Bunu hangi çantaya takacağız birader? Bence buna uyumlu bir çanta yok. Bence buna uyumlu bir çanta gelmesi lazım ya. Ya en kötü ihtimalle bunu takacağız abi. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi geri dönelim abi. Bak orada eksiklerimiz var. Şurada girdiğimiz zaman burada aç abi. Materyal aç abi. Materyal aç abi. Aç abi. Aç abi. Peki bunu? Oğlum kaç tane daha açabiliyoruz bundan? Ben o kadar çok kasa mı açtım ya? Ben o kadar çok nasıl kasa açtım anlamadım. Şimdi bu kıyafet galiba tatlış bir kıyafet. Güzel, almaya değer mi? Oyun içerisine bir girip bakmak istiyorum arkadaşlar hızlıca. Çok fazla oyun oynamayacağım. Hatta böyle kısa kısa keseceğim bir video olacak. Atlar... Birader bu çalışmıyor ha. Birader bunun fişini çekmişler. Şöyle bir kıyafete genel olarak baktığımız zaman şu üzerindeki palayı atamıyorum. Bırakamıyor. Şöyle baktığımız zaman bence de bak bayağı ilgi çekti. Oğlum seni mutlu edeceğim lan. Selamun aleyküm. Kardeşim atayım mı sana? Atayım mı lan sana? Atayım birader al. Al birader al. Lan alsana. Alam alamıyorlar. Birader bunu alamıyorlar. Bu galiba, özür dilerim kardeşim, veremiyorum size bunu. Çünkü ben bunu attığım zaman siz bunu alamıyorsunuz. Neden alamadığınıza dair hiçbir fikrim yok.
Mezarcı.
Geri alamadım.
I got supplies.
Geri alamadım. Geri alamadım. Çıplak.
Mezarcı.
Geri çık abi. Geri çık. Geri çık abi. Ama ben iyi niyetimle düşmana vermeye çalıştım onu. Yani bazı setler bu şekilde verilmiyor. Mesela yükseltilebilir setler de verilmiyordu. Bence bunun da verilememesi gayet güzel olmuş. Çıkalım abi. Tekrar gireriz. Hiç sıkıntımız yok. Birader kimse kusuruma bakmasın ama veremiyorum. Veremiyorum bu seti. Hepsi benim. Adam şey açtı.
<laughs> Ya saat.
Abi Nuri Alço çalıyor. Kaçın. Exit çekin lan. Tamam arkadaşlar, bu kadar şaklabanlık yeter. Şimdi gameplay'imize geçelim. Güzel bir gameplay atacağım. Şöyle bir atlayış yapalım buraya doğru. Şimdi arkadaşlar çok değişik bir oyun olacak gibi hissediyorum ya. Şurada bir silah var. D P mi o? D P mi o? D P misin sen? Oğlum o kadar kilometreden de D P olduğunu anlayamazsın ya.
D P kal. D P al. Vallahi ateş aldım. Birader ateş ediyor her şeyi. Sen orada adam vuruyorsun kral. Vuramadım lan. Oğlum killer var. Killer almam lazım. Kardeş oradan aşağı in bakayım. Bir saniye. Lan beni nasıl gördün sen? Lan birader sen nasıl gördün? Birader şunu al bakayım bir. Oyna orada. Güzel oynadım. Ama ben daha iyi oynadım. Tamam. Aslında ben oynamıyorum ha. Set oynuyor şu an kral. Oğlum bana bomba atan kim? Lan bomba atan var kral. Bir saniye. Şurada çakma mumya seti vardı, onu aldım. Abi bu oradan buraya vurmaz ya birader, dur bir saniye. Abi sakin ol kral. Sakin ol, ben sana bir şey yapmadım. Sen bana niye ateş ediyorsun ki? Arkaya doğru kaçıyor. Dur bak bak bak. Cüneyt Arkın mısın be mübarek? Aha onu vurdu. O kill'i almam lazım benim. Beleş kill. Şunun içinde kral. Şunun içinde. D B S'im var. Lan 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 lan. Odamda da var S on iki K. Çıkardı vurdu ya. Abi fena oynadık. Kötü oynadık. Tamam tekrar atlar oynarız. Bir saniye sıkıntımız yok. Yani set oynamıyormuş birader. Ben acaba set oynuyor mu diye rahatça gittim adamın üzerine vurdu beni. He?
Set fazla parlıyor.
Bence de setin parlayıp o adama böyle X ışınlarıyla gözünü kör etmesi lazım.
Bence de abi. Flash etkisi yaratması lazım.
Bence de. Bence bütün suçlu set.
Doğru.
<laughs> Videoya başlık düşünüyorum ben bir yerden, kafam orada. Ne atsak da çok izlenir. Düşünüyorum hala bulamıyorum ya. Oyunun en iyi mumya seti geldi. Oha lan bu nasıl mumya seti?
Yıllardır mumya ben değil setmiş.
<laughs> O ne lan?
Yok artık.
Hayır o değil şey. Em, bu nasıl mumya seti? Mübarek. Mübarek. <laughs> Ya bilmiyorum şu an aklıma gelmiyor ya. Bir şey diyeceğim. Şuraya bir ineyim. Bak aşağı ortayı lootladı. Bak bak bak. Birader senin üstüne geleceğim. Selamun aleyküm. Beni gördü. Oy oy. Birader fark etti ya.
Oo.
Set çok parlıyor birader. X ışınlarıyla adamın gözünü aldı. Yok birader ben seti sevmedim ya.
Vallahi sevmiyorum. O kadar da abartılacak kadar güzel değil ya bence. Değil mi? Baksana şöyle bir. Sarı mumya bile daha güzel. Ben beyaz mumya mı?
Evet, evet abi sarısı sarısı beyaz.
Sarı mı? Sarısı daha iyi ya. Karşılaştıralım bir tanem. Bu bu.
Tamam.
Bu bu. Um, oy verin arkadaşlar siz de gerçekten yeni mumya seti mi? Ne lan bunun adı? Ruh yiyen seti mi? Yoksa ötekiler nerede abi ya? Abi zamana göre değil ya. Kaliteye göre. Yoksa yeraltı gezgini seti mi? Şöyle bakın. Yoksa ama mumya dedim böyle olur birader.
Abi böyle de hiç görmedim.
Bak birader muhabbet şu. Bu mumya halkın mumyası. Yani halklara yapılan mumya.
O köylü bir mumya.
Ne köylüsü birader. Bu kralların, padişahların, firavunların ya da cacık bilmiyorum o kadar detaylı. Yazacağım lan Google'a. Kral firavunların mumya seti. Bak birader. Bak birader. Yazdım bak, gördün mü? Altın kaplama çıkıyor. Bak gördün mü? Bak görsellere tıklıyorum. Bak krallarınki altın.
Abi onlar mezarlığı mezar.
Tamam birader işte oradan onu uyarlamışlar.
Mezara Mısırlılar altını seviyor zaten.
Araplar da seviyor altın. Biz sevmiyoruz. Biz dolar seviyoruz.
Biz dolarcıyız da.
Şimdi kral firavunların bu arada.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şaka bir yana gerçekten hani alınabilir bir kıyafet. Hani abartmayalım, hani kötülemeyelim, o kadar absürt kötü değil. Hani güzel bir kıyafetimiz. Gayet de cafcaflı yapmışlar. Yapanların ellerini kollarını sağlık. Ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Fearless'la uzun zamandan beri müzik eşliğinde bir kutu açılımı, kasa açılımı yapmıyorduk. Yaptık, hallettik, aldık. Ben gider. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada akşam yayın var kanka. Uğra gel saat dokuzda.